Yaklaşık bundan bir sene önce bir ATV kazasına gitmiştik. 5-6 yaşlarında bir çocuk kazazede. Can ATV'den, uçurumdan düşmüş. Orada ATV sürmek için gelen başka vatandaşlar olay yerinden çıkarmışlar. Babasıyla beraber bize getirdiler. Can'ı aldığımızda ileri derece bir kafa travması vardı. Yavaş yavaş bilinci bulanıklaşmaya başlıyordu. Kafasında kanaması vardı. Onun acısını ayrı bir hissettim. Aldık ama sakinleştirmek çok zordu. Hem annesini istiyordu hem çok korkmuştu, canı acıyordu. Can'ı aldım. Aldıktan sonra benim elimi hiç bırakmadı. Yavaş yavaş bilinci kapanıyordu. Okula daha yeni başladığını tahmin ettiğim için sen sayı saymayı biliyor musun dedim. Gözleri kapalıydı. Uyumayacağız şimdi dedim. Tamam dedi. Hadi dedim birlikte sayıyoruz. Ben 1 diyeceğim, sen 2 diyeceksin. Ben 1 dedim, Can 2 dedi. Ben 3 dedim, Can 4 dedi. Biz bu şekilde hastaneye gidinceye kadar iletişimi hiç koparmamak adına o şekilde sayı saymaya başladık. Sayılar ilk defa o gün o kadar anlam kazandı benim için. Yani sayı o gün sayı olmaktan çıktı. O sesi hala kulaklarımda, elinin sıcaklığını hala ben elimde hissediyorum. Durumunun sonrasında iyiye doğru gittiğini duymak da beni ve ekip arkadaşlarımı çok mutlu etti. Zorlandık, ter içinde kaldık, belki kan içinde kaldık ama Can'ın elindeki o sıcaklığı hissetmem, sesindeki o yaşama tutunma çabasını görmem her şeye değerdi.